Lay lay. Hadi bir daha. Lay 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 lay. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay lay. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum? Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var? Tabii ki ben böyle olduğum için bahar. Bazen çiçek açıp bazen solacağım. Elbette daldan dala sonra uçacağım. Devam devam. Elbette bazen hızla dönüp bazen duracağım. Elbette bazen söyleyip bazen susacağım. Gölgem gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni. Ah, unutama beni. Gölgem gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni. Ah, unutama beni. Gamsız hayat herkese başka sunar garip oyunlarını. Gamsız hayat herkese başka kurar kahpe tuzaklarını. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek. Halim ibret olsun tüm sevenlere. Herkes muradına ersin, çıkalım kerevetine.
Davullar vurulsun, düğün dernek kurulsun dengi dengine. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Oh! Dünyada yardan tatlı var mola, var mola, var mola. Salını salını gelen yar mola, yar mola, yar mola.
Önemli ve anlamlı gecede bizlerle birlikte olduğun için ve tabii bu duyguları sevgili belediye başkanımız da paylaşıyor. Sayın Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü Belediye Başkanı ve değerli eşleri.
Şimdi ben Candan Hanım'ın huzurunda şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet'in kentini inşa etmek için sizlerden aldığımız güçle nefesimizin son anına kadar mücadele edeceğiz. Bu akşam 30 Ağustos Zafer Bayramı, sizi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda bir Cumhuriyet kadınıyla ağırlamanın onurunu ve keyfini yaşıyorum. Çünkü bu akşam biz Candan Erçetin'in 20. sanat yılını kutluyoruz. Ne mutlu bize ki Candan Erçetin'le bu güzel akşamı yaşıyoruz.
Ekrem Başkan, ben de bir şeyler söyleyeyim. Az evvel şöyle bir kısaca değindim. Bugün 30 Ağustos'u kutlayabilen ender kişilerden bazılarıyız biz. Kalabalığız ama ona rağmen Türkiye nüfusuna göre bakıldığı zaman. Evet, ben bunun için, bu kararınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Vardar Ovası'ndan gelen bu hanımefendiyi burada ağırlamaktan onur duyuyoruz.
O zevk bana ait.
Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları olarak bu cumhuriyete layık olmaya söz vermişiz, and içmişiz, sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, Sevgili yarim nerelerde? Doğrudur. Bu yıl sahnede hatta birçok arkadaşımla birlikte 20. yılımız. Bu akşam bizim için çok özel bir akşam oldu. Hafızalarımızdan silinmeyecek bir konser olacak. Artık kaç yıl daha sahnedeyiz bilmiyorum ama. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum bu akşam için. Ama özellikle yüzüne diye söylemedim. Hem Ekrem Başkan'a hem de bu kararda emeği geçen, imzası olan herkese bu akşamki kutlama için. Efendim tekrar görüşmek dileğiyle. Nerede, nasıl, ne zaman kim bilebilir ki? Ama mutlaka buluşup birlikte şarkılar söyleyelim. Hepinize iyi akşamlar.